Evet arkadaşlar, şimdi benim sonra Berra'nın, önce beni yapıyoruz. Bakalım ne olacak.
Aa, ok.
Ok atacağım. <gasps> Motorla
Uykular kaçıracağım. Ay midem bulanacak.
kusacağım.
Dikkat dikkat.
Dur bir daha yapacağım.
Lan. He.
Bu ne lan?
Aa, başım ağrıyor.
Hayır, başım gidecek.
Evleniyorsun.
Yok, bir daha bir daha.
Kar yağıyor.
Bir daha bir daha bir daha.
<laughs> Üç kere yapacağım.
Araba almışım.
Ne yapmışım? Sana yok yani. Eşek ol.
Domuz.
Ay, domuz olmuşsun.
Ya hayır, bu değil. Başka.
Ama ha bu sefer yeter.
Bakalım. O biber yiyeceğim.
Oje süreceğim. Aa, uykun gelecek.
Şimdi dur. Arkadaşlar şimdi Berra'ya geç. Arkadaşlar şimdi Berra'da. Berra ok atacak.
Okay.
Gene.
Ay, göz, e, bu neydi? Neyse.
Ya bilmem. Soru soru soracaksın.
Uykuya dalacağım.
Uyuyacaksın. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim. Ee, çarş
Bıçak atacağım herkese.
Çarşamba günü okula gitmeyin. Çarşamba günü okul yok.
Aa, karnı su içeceğim.
Karnısını bira içecek. Para kazanacaksın. Uyuyacaksın. Ve dilini.
Dili uzatacaksın. İkincideyim şu anda, üçüncüye de geç.
Hı hı.
Bomba patlatacağım. Aa, dikkat dikkat. Aa, doğuracağız.
Hamile olacak.
Doğum bile değil bu, doğurmak.
Ne biliyorum.
Mezun olacağım. Ee,
Mezun olacağım. Ama ben mezun olacağım oğlum. Dördüncü sınıfım.
o ne?
Öpecek. Öpecek birisi seni.
Ne? Yiyeceğim.
Öl. Ya sen niye ölmüyorsun?
Ben ölmem. Aa, aa.
Filme katılacaksın.
Yemek.
Ateş yanacak.
Aa. Hayır hayır. Kalp. Az. Hey, heykel. Çocuğum olacak.
Aa bebek.
Bebeğin olacak. Bu ne lan? Siyah barak koyacağım. Dikkat dikkat. Alem.
<gasps> Oo, polisler seni. O, hortum olacak.
Hortum olacağım ben.
Saat çalacak.
Öpeceğim.
Öpeceksin. Öpüşeceksin.
Ay, bana doğum günü kutlayacaklar.
Su içeceksin.
Hayır, gözyaşım akacak.
Ay ağlayacaksın. Sigara içeceksin. Kalp.
Gel aynısı gel. Kalp geldi.
Sus yapacaksın.
Susacaksın. Susacaksın sen.
Salyangoz olacaksın.